Omerta. Sadakat yemini. Bir sessizlik anlaşması. Suça karışan kişiler hakkında bilgi verip açıklamalar yapılmasını yasaklayan Sicilya Onur Yasası'dır. Sicilya'nın karanlık sokaklarından tüm dünyaya yayılan bir kural. Bir mafya üyesi polisle konuşmaz, mahkemede tanıklık yapmazdı. Kendi ailesine bile tüm gerçeği anlatmazdı. Çünkü sessizlik hayatta kalmanın tek yoluydu. Ama herkes bu kurala uymadı. bin dokuz yüz seksenlerde ünlü mafya itirafçısı Tommaso Buscetta konuştu ve Cosa Nostra'nın iç yüzünü dünyaya anlattı. Bu çok büyük bir darbeydi. Peki Omerta bugün hala var mı? Teknoloji ve dijital çağ suç dünyasını değiştirdi. İtirafçılar arttı, mafyanın gizli yapıları açığa çıktı. Geleneksel yüz yüze buluşmalar yerine artık şifreli mesajlaşmalar, dark web ve Bitcoin gibi dijital araçlar kullanılıyor.